Samsat Belediyesi yağan yoğun kar nedeniyle ilçe ve köylerde ummanlı bir yol çalışması sergilemeye devam ediyor. Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat çalışmalarla ilgili bilgi verirken diğer yandan da çalışmaların video görüntülerini basın mensuplarıyla paylaştı.
Meteorolojinin bize verdiği habere göre ilk günden bu yana biz koordinasyon merkezi olarak standartlarımızı belirledik, ihtiyaçlarımızı, oluşabilecek sıkıntıların hepsini de belirledik. Olumlu olumsuz eksiklerimizi giderdik. Ee, yaklaşık kar dört gündür bölgemizi mahsur aldı. Ulaşımı, çalışma hayatını. Biz Samsat Belediyesi ve Samsat Koordinasyon Merkezi olarak tüm olumsuzlukları giderdik, bertaraf ettik. İlk günden bu, bu yana koordinasyonumuz e, gerçekten harika işler çıkardı. Çok güzel işler yaptı. Hepsine, tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Öncelikle İl Valimiz Sayın Mahmut Çuhadar'a, Samsat Kaymakamı ve ekibine, yine Jandarma Komutanlığı ve ekibine, İlçe Emniyet Amirliği ve ekibine, tabi dolayısıyla Samsat Belediyesi ve ekibine ayrıca teşekkür ediyorum. Dört gündür bütün e, olumsuzluk şartlara rağmen ilçemizde herhangi bir olumsuz, ilk günden bu yana hiçbir olumsuz e, vakayla karşılaşmadık. Her seferinde yollarımızı açmak için çalıştık. Yollarımız açık. E, şu anda lapa lapa kar yağmasına rağmen yine ulaşımda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Vatandaşımızdan ricamız e, zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamaları. Yine soba zehirlenmelerine dikkat ediyoruz her zamanki gibi. Koordinasyon iletişim hatlarımız herkeste var. Biz kendilerine o koordinasyon iletişim hatlarımızı dağıtmışız. Bizi ar- aramaları yeterli. İlk e, günlerde atkı dağıttık. Bugün de vatandaşımıza bere dağıtıyoruz. Biz vatandaşımıza, gençlere, çocuklara kırk yılda bir yağacak bir kar ile karşı karşıyayız. Artık Samsatlı hemşehrilerimizin bu kar keyfini çıkarmalarını istiyoruz doya doya. Çünkü bir kırk yıl daha ömrümüz var mı yok mu bilemiyoruz.